Alo.
Alo.
Abi ben lezzet ustası Hüseyin Usta ile mi görüşüyorum?
Kimin ustası?
Lezzet ustası abi. Abi bize hafiften iki çift lavaş kebap.
Evet.
Kebap var değil mi abi?
Var abi.
Abi Hüseyin ustası diyor. Sen Hüseyin Usta sen misin abi?
Evet abi.
Abi bize hafiften iki tane çift lavaş kebap inceden.
Nereye abi?
Abi ben şimdi mülteci olarak geldim de abi buraya Suriye'den. Hafiften olsun ama.
He.
Şimdi
Kebap yok babacığım. Kebap yok. Kebap yok.
kebap yok mu?
Evet.
Bir dakika. Bu sizin yeriniz nere abi?
Ne arıyorsun?
Hüseyin Usta sen misin?
Evet benim.
Hüseyin Usta.
Evet.
Bize hafiften kebap yok mu? Bize hafiften abi iki tane çift lavaş tantuni. Kapatmadın değil mi abi?
Kapattım kapattım.
Hüseyin Usta.
Efendim? Ne abi?
Hüseyin Usta sen nerelisin usta ya?
Ya abim sen kimsin?
Usta ben mülteciyim ya Suriye'den.
Tamam Suriye'den gelmezsen Japonya'dan gel de nereye ne istiyorsun onu? Sen bir karar ver bakalım önce de.
Abi ben şimdi
Mülteciyim diyor, sen mülteci olduğumu sormuyorsun ki sen ne olduğumu babacığım ne yiyeceksen söyle filan yere de. Tamam.
Mardin'e abi, Mardin'e.
Ne?
hafiften iki tane çift lavaş kebap sordum. Kebap yok dedi.
Evet.
Sizden önce hafiften.
Hapiste mi olsun? Hapisten. İnceden böyle he?
He abi. Hafiften.
Evet tamam abi inceden tamam peki tamam. Suriye mi?
Suriye abi.
Ha tamam peki abi tamam abi. He. Karayollarıya mı gelsin havayollarıya mı?
Hava yoluyla abi.
He tamam peki abi başka? Ya dalak malak var böyle. Dalak da göndereyim mi dalak malak?
Böbrek. Böbrek de.
He? Cacık macık. He?
Çocuk var ya buz gibi.
Amına koyayım şunu alıyor. Kimse tanıdık birisi ama kimsin bilmiyorum. Özel numaradan aramışsın. He? Mehmet abi sen Mehmet abi yanında mı? Kim o?
Mehmet abi benim lan.
Ne?
Benim oğlum.
Allah Allah. Kardeş sen kimsin ya?
Lan Mehmet dedim ya, tanımadın mı?
Hangi Mehmet?
İnce Mehmet.
Hafiften Mehmet.
Mardinli Mehmet mi?
Bak. Yere bak.
Nusaybin.
Babacım benim işim gücüm var hadi ya kapatıyorum ya.
Abi.
Efendim?
Kapattın mı?
Amına koyayım kontrolün çok herhalde sen arkadaş sen kimsin ya?
Porno.
Akşam akşam işimiz gücümüz var bizi meşgul etme gözünü seveyim hadi işine gücüne bak. Keyfine bak malgana bak ya. Yorma bizi ya.
Hüseyin abi sen misin? Ya ben Mehmet tanımadım.
Yok abi ben Abuzer. Ben Abuzer. Hüseyin yok burada.
Abi az önce
Ananı avradım. Parmağım gitti.
cacık macık dedin.
He dalak malak var. O çocuk macık kalmadı ya dalak malak var.
Yalan özellik tehdidi.
Kol gibi yarak var. Ya babam kapat hadi ya. Hadi işim var gücüm var ya.
Yayın başı.
Kapattın mı?
Evet.